Borsa denince akla ilk gelen şeylerden biri hisse senedi. Ama hisse senedi tam olarak nedir? Nasıl alınır? Nasıl satılır? Eğer borsaya yeniysen bu videoda sana en basit haliyle anlatacağım. Hazırsan başlayalım. Hisse senedi bir şirkete ortak olduğunu gösteren resmi bir belgedir. Yani bir şirketin hisselerinden satın aldığında o şirketin bir parçası olursun. Örneğin bir şirketin toplam bir milyon hissesi varsa ve sen bin adet alırsan şirketin binde biri senin olur. Bu ne demek? Şirket büyürse sen de büyürsün. Kâr ederse sana temettü, yani kâr payı dağıtabilir. Hissenin değeri artarsa elindekiler daha değerli hale gelir. Ama elbette riskler de var. Değer düşerse zarar edebilirsin. Borsa bu yüzden kazançla riskin yan yana yürüdüğü bir yerdir. Peki hisse nasıl alınır? İlk adım bir yatırım hesabı açmak. Bu hesabı bir bankadan ya da özel bir aracı kurumdan açabilirsin. Hesabı açtıktan sonra kurumun mobil uygulamasını indiriyorsun. Uygulamadan hesabına para aktarıyorsun. Sonra almak istediğin hisseyi seçiyorsun. Diyelim ki Asels hissesi ilgini çekti. Kaç lot alacağını yazıyorsun ve al emrini veriyorsun. İşlem anlık gerçekleşebilir ya da belirlediğin fiyata ulaştığında tamamlanır. Peki ya satmak istersen? O da oldukça kolay. Portföyüne giriyorsun, elindeki hisseleri görüyorsun, satmak istediğini seçiyorsun, kaç lot satacağını belirliyorsun ve sat emrini veriyorsun. Eğer piyasa fiyatından satarsan işlem hemen gerçekleşir. Ama limitli emir dersen o fiyata ulaşılmasını beklersin. Satış tamamlandığında para tekrar yatırım hesabına geçer. Ama burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir şey var. Borsa kısa vadede dalgalanır. Bazı günler yükseliş olur, bazı günler düşüş. Bu hareketleri önceden tahmin etmek kolay değildir. Bu yüzden yatırım yaparken sadece hisse değil, aynı zamanda bilgi de satın alırsın. Temel analiz, teknik analiz, sektör bilgisi ve sabır. Bunlar olmadan başarılı olmak zor. Panikle işlem yapma. Neye neden yatırım yaptığını bilirsen daha sağlam adımlar atarsın. İşte hisse senedi böyle bir şey. Bir şirkete ortak olursun, birlikte büyürsünüz. Alım satımı kolay ama kararları akılcı yapmak şart. Sıradaki videoda emir türlerini ve işlem saatlerini anlatacağım. Videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.